Uyan artık.
Bu sabah bana yardım etmelisin. Günaydınsız ilk sabahım ne de olsa. Ne güneş var etrafta, ne biz, ne bir ses, ne de sen. Sahi neredesin sen? Kimi uyandırmak için bu kadar heyecan anlamıyorum. Çok değil. 2 yıl öncesine kadar saygıdan iliklerlerdi düğmelerini. Şimdi bir başkası zevk için kopartıyor o düğmeleri. Delirmemek elde mi? Değil. Belki de ellerimin hep soğuk olmasının nedeni olmayışıdır ellerinin. Tesadüf dediğin karşılaşmamız da 5 saat o köşede beklemenin sonucunda gerçekleşti. Kolaysa git sen yıka şimdi yüzünü. Otur o sofraya suratsızca. Hemen hatırlatsın annen. Ne yapıyor? Keyfi nasıl diye. Sen de git yalan söyle. Tamam, dün gece sondu. Bir daha içmeyeceğim de. Neyse, yavaş yavaş kendime geliyorum. Burada olmadığını biliyorum. Nedenini bilmiyorum. Eminim arkanı da benden çok kolluyordur. Yaşadığım gezegenin tek tanrıçası olmana rağmen asabi düşüncelere sahibim ben. Sahibin nerede senin? Karşılaşmak istiyorum. Sırf tenine dokunan o elleriyle tokalaşmak için. Yalan mı yani? Hep yanımda olacağını da söylemişti halbuki. Gözümün içine bakıp söz verip. Yanlış anlayın hadi beni. Biriniz gelip de ne yapıyorsun sen desin. Amacım sanat falan değil. İçimdekilerini duysun biri yeter. Bunların üzerine koşmaktan yorulmuş bir ciğer düşün. Ölüm gibi. Gözyaşlarımı da saklıyorum. Ağladığım zaman kıyamet diyeceğim ona. Yoldan akıp giden sele. Mesele o çığlıkları bastırmak değil miydi zaten? Zor olmadı mı nasılsın sorularına verdiğim iyiyim verdiğim cevaplarını beynimde linç ettim az önce. Mutlu olmanı sağlamışımdır. Nasıl mı? İçimdeki dar ağacı seni asarken kırıldı. Daha ne anlatayım? Yanımdaki o dönmeyle mutlu olmaya devam ettiğin sürece biz de döneceğiz. Bu düzen böyle devam edecek. Dudak tiryakisiyim. Hafiften artık. İçime çekmiyorum eskisi gibi. Of çektiğim dağlar da bıktı senden. Seni sevenin o olduğunu düşündüğün günden beri sonunu bilmiyorum ama ilk kullanma tarihin çoktan geçmiş. İnan içimdekilerin hepsi bu değil. Biraz dinlenmeliyim sadece. Selametle.